Merhaba çocuklar. Burada gördüğünüz gibi toplama işlemlerimiz var. Birlikte yapalım. yetmiş iki ile yirmi beş sayısını toplayalım. Evet. iki, beş daha yedi.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Neden önce iki ile beşi topladığınızda yedi ile ikiyi toplamadınız?
Evet, hemen onu belirtelim. Toplama işleminde nereden başlıyorduk biz? Birler basamağından. Yazalım istersen. Burası onlar basamağı. Burası da birler basamağı. Kısaca şöyle yazalım. O yüzden toplama işleminde birler basamağından başladığımız için yetmiş iki sayısının birler basamağında iki var. yirmi beş sayısının da birler basamağında beş sayısı var. iki ile beşi topladım. yedi. Birler basamağının altına yazdım. Onlar basamağına geldim şimdi. yedi, iki daha dokuz. yedinin üzerine iki saydım. dokuz. Evet, şimdi sıradaki sayımız kırk üç sayısı ve dört sayısı. Yine birler basamağından başlıyoruz. Burası onlar basamağı. üç, dört daha yedi. üçün üzerine dört saydım. yedi.
Neden üçün üzerine dört saydığınızda dördün üzerine saymadınız? Ya da hangisi daha kolay olur?
Evet, hemen onu belirtelim. Şimdi üçün üzerine dört saydım. Evet, böyle de olur ama biz birazcık daha işimizi kolaylaştırmak için dördün üzerine üçü saymamız daha doğru olur. Neden? Çünkü dört sayısı üç sayısından daha büyük olduğu için dördün üzerine üçü saydım. yedi. Onlar basamağına geldiğimiz zaman buradaki dört, altına baktım. Herhangi bir sayı var mı?
Ben onu bilmiyorum. Nasıl yapacağız? dördün altında sayı yok. Nasıl yapacağız? Ben bunu bilmiyorum.
Evet. Eğer dördün altında bir sayı yoksa hemen dört ne yapıyor? Aşağıya düşüyor.
Altı boş olduğu için mi düşüyor?
Evet. Burayı sıfır olarak da düşünebilirsiniz.
Anladım.
dört herhangi bir altında sayı olmadığı için onlar basamağında aşağıya düştü. Sonucumuz kırk yedi. yetmiş üç ile beş sayısını toplayalım. Burada da gördüğünüz gibi yine birler basamağı, burası onlar basamağı. Yine üç ile beşi mi toplamam acaba daha kolay olur yoksa beş ile üçü mü toplamam?
üçün üzerine beş sayarsam daha kolay olur sanki.
Şöyle düşünelim hemen. Hangi sayı daha büyük peki? üç mü beş mi?
beş daha büyük.
O zaman beşin üzerine üçü saymam daha kolay olacaktır.
Anladım.
beş cepte, üzerine üç sayıyorum. altı, yedi, sekiz. sekizi nereye yazıyorum?
yedinin altına.
Hayır. Hangi sayıları topladım ben şu an?
beş ile üç topladım.
Hangi basamaktaydı?
Birler basamağında.
Evet, o yüzden topladığım sayıyı da kendi basamağının altına yazarım. sekiz. Yine geldim onlar basamağına. yedi ile altında toplanacak herhangi bir sayı var mı?
Yok.
O zaman yedi ne yapıyordu aşağıya?
Ayağa takılıp düştü.
<laughs> Aynen. Ayağa takıldı ve aşağıya kendi düştü. yedi. Yani sonucumuz yetmiş sekiz. Evet, altmış üç ile on dört sayısını toplayalım. Nereden başlamam gerekiyor benim toplama işlemine? Hangi basamaktan?
altı ile biri toplamalıyız önce.
Hayır, nasıldı? Önce toplama işlemine birler basamağından başlıyordum. Sonra onlar basamağına geçeceğim. altmış üç sayısının birler basamağı kaç?
üç,
üç. Tamam. on dört sayısının birler basamağı kaç?
dört,
Evet. O zaman üç ile dördü topluyorum. Ben yine büyük sayının üzerine küçük sayıyı saymam daha kolay olacaktır. dört cepte, dördün üzerine üç saydım. beş, altı ve yedi. Geldim onlar basamağına. Onlar basamağında hangi rakamlar var?
altı ile bir,
Evet. altının üzerine o zaman ne yapıyorum? biri saydım. altı, bir daha yedi. Ve getirdim onlar basamağının altına yazdım. Sonucum kaç? yetmiş yedi. Evet. Sıradaki sayımız altmış dört ile on iki sayısı. Nereden başlıyorum? Birler basamağından. Peki altmış dört sayısının birler basamağı kaç?
dört,
Evet. on iki aşağıda yazılan ikinci toplananın on iki sayısının birler basamağı kaç?
iki.
Evet. O zaman dört ile ikiyi topladım. dört cepte, üzerine iki saydım. beş, altı.
Cebimizde altı tane mi oluyor o zaman?
Evet. Şu an birler basamağında altı var. Onlar basamağına geldim. Hangi rakamlar var?
altı ve bir var.
Evet. altının üzerine biri saydım. yedi. Sonucum yetmiş altı.
Evet, anladım. Bunu ben yapabilir miyim?
Evet. Sen söyle, ben yazayım o zaman.
seksen iki sayısının birler basamağında sekiz var.
Evet.
sekiz olduğu için direkt sekizi aşağıya indiririm.
İyi bak.
Ee,
seksen iki sayısına yeniden bak.
bakıyorum. Birler basamağı iki. Ben yanlış görmüşüm.
Evet. Evet.
Yanlış söylemişim. Birler basamağı iki. Evet. O zaman iki ile beşi toplayacağım. beş cepte.
Evet.
beşin üzerine iki sayacağım. altı, yedi.
Evet.
sekizin de ayağa takılıp düşecek. Çünkü altında bir şey yok. O zaman aşağıya sekiz yazacağım.
Evet, onlar basamağındaki sekizde altında herhangi bir sayı olmadığı için sekiz direkt düşüyor.
Doğru mu?
Sonucumuz kaçmış?
seksen yedi.
Evet, güzel. Evet, yirmi yedi ile otuz ikiyi toplayalım. Yine birlikte yapalım. Nereden başlayacaktım toplama işlemine?
Birler basamağından
Tamam, yirmi yedi sayısının birler basamağında kaç var?
ben artık anladım bunu. yedi var.
Evet.
Çünkü az önce yanlış söylemiştim ama artık anladım. yedi var.
Harika. Peki otuz iki sayısının birler basamağında hangi sayı var?
Evet, onu da biliyorum.
Birler basamağında.
iki var.
Evet. O zaman ne yapalım?
Nereyi toplayacağız şimdi? yedi.
yedi ile ikiyi toplayacağım. Ben bunu öğrendim artık.
Evet. yedi, iki daha.
iki saydım üzerine sekiz, dokuz.
Evet. dokuzu nereye yazıyorum?
Birler basamağının altına.
Harika. Evet, geldim onlar basamağına. iki ve üç sayıları var. Peki burada ne yaparım?
üçün üzerine iki sayarım çünkü üç daha büyük olduğu için.
Evet.
dört, beş yazarım. Cevabımız da elli dokuz olur.
Evet. Peki elli dokuz sayısında, eee, hangisi onlar basamağı, hangisi birler basamağı söyler misin?
Öğrendim artık. Az önce yanlış söylemiştim ama artık biliyorum.
Evet.
dokuz onlar basamağı.
Hayır.
Yine mi yanlış? O zaman dokuz birler basamağı, beş de onlar basamağı.
Evet. Evet. Bunu karıştırmamamız lazım. Çünkü karıştırdığımız zaman toplama işlemini ilerleyen zamanlarda yanlış yapabiliriz. otuz dört ve yirmi beş sayılarını toplayalım. Nereden başlıyoruz? Birler basamağından. Peki otuz dört sayısının birler basamağında hangi sayı var?
dört var.
Evet. dört. yirmi beş sayısının birler basamağında?
beş var.
Evet. Hemen toplayalım. Ne yapıyorduk? Büyük sayının üzerine küçük sayı saymak.
beşim cepte, beşin üzerine dört sayarım.
Evet.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet.
beşi sayacak mıyım?
Hayır. beşimiz cepte, beş cepte. Üzerine kaç saymam lazım? dört.
dört sayacağım.
O zaman beş cepte. beşe bir ekledim. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Geldim onlar basamağında. Onlar basamağında hangi rakamlarım var? üç ve
üç ve ikiyi toplarsak ben bunu zihinden yapabilirim artık, öğrendim çünkü.
hemen evet.
beş.
Evet. üçün üzerine iki saydım. üç, dört, beş. Sonucum kaçmış? elli dokuz. yirmi dört sayısıyla altmış iki sayısını toplayalım. Nereden başlıyoruz toplama işlemimize? Birler basamağından.
Birler basamağından
Evet. Peki yirmi dört sayısının birler basamağında hangi rakam var?
dört var. dört ile ikiyi toplayacağım.
Evet.
Zihinden yapabilirim artık çünkü öğrendim.
Aferin.
altı eder.
Evet. dört, iki daha altı.
Onlar basamağında da iki ile altı var.
Evet.
altının üzerine iki sayarım. Bunu da zihinden yapabilirim artık.
Evet.
sekiz eder.
Evet. altı, iki daha sekiz. Sonucumuz seksen altı. Peki seksen altı sayısında hangisi birler basamağı, hangisi onlar basamağı?
Artık öğrendim.
Evet.
altı birler basamağı, sekiz onlar basamağı.
Evet. Harika. elli üç sayısı ile otuz dört sayısını toplayalım. Yine birler basamağından başlıyoruz. elli üç sayısının birler basamağında, otuz dört sayısının birler basamağında.
üç var. dört var. üç ile dördü toplarım. yedi eder.
Evet. dördün üzerine üç saydım. Geldim onlar basamağına.
Onlar basamağında beş ve üç var. Büyük sayı beş olduğu için üzerine üç sayarım. Bunu zihinden de yapabilirim artık.
Evet.
sekiz. Yani cevabımız seksen yedi diyebilirim.
Evet, güzel. yirmi üç sayısı ile on bir sayısını toplayalım. Artık hemen kolayca toplayabiliriz. Çünkü öğrendik.
bir ve üç toplarız. Yani üçün üzerine bir sayarız aslında.
Evet.
dört,
Birler basamağının altına yazdım.
Evet, onlar basamağının altına da yine iki ile bir toplayıp üç yazarım. Yani cevabımız otuz dört olur.
otuz dört. Güzel. Evet, sıradaki sayımız. Evet, sıradaki sayımız kırk altı ve otuz üç sayıları. Yine nereden başlıyorum? Birler basamağından.
altı ile üçü toplayacağım.
Evet.
dokuz. Onlar basamağına geçiyorum. dört ile üçü toplayacağım.
Evet.
yedi.
yediyi de topladığım onlar basamağının altına yazdım. Sonuç kaç?
yetmiş dokuz.
Evet, toplam yetmiş dokuz. Evet, burada da seksen üç sayımızda dördü topluyorum. Peki bir şey sorabilir miyim? Bu dört neden üçün altına yazılmış da sekizin altına yazılmamış?
Çünkü dört tek basamaklı. sekizin altına yazarsam yanlış olur. Sonucumuz yanlış çıkar. O yüzden üçün altına yazmak zorundayım.
Evet, çünkü dört tane birlik var. On, onlar basamağı var mı?
Yok.
Hayır. Evet, yine birler basamağından başlıyorum. üç ile dördü toplayacağım. dördün üzerine üç saydım.
yedi.
Birler basamağının altına yazdım.
sekizin de ayağa takılıp düştü ve aşağı doğru yuvarlandı ve onlar basamağına sekizi yazdık.
Evet.
seksen yedi oldu.
Sonucum seksen yedi. otuz beş ile on dört sayısını toplayalım. Birler basamağından başlıyorum. otuz beş sayısının birler basamağı beş, on dört sayısının birler basamağında dört var. O zaman beş ile dördü topluyorum.
dokuz.
dokuz. Hemen onlar basamağına geldim.
üç ile biri toplarım. üçün üzerine bir sayarım. dört eder. Yani cevabımız kırk dokuz.
Evet. elli iki ile yirmi üç sayısını toplayalım. Birler basamağından başladık. Artık öğrendiğimiz için siz toplarken her zaman birler basamağından başlarız demenize gerek yok.
Evet, onu artık öğrendim ben. iki, üç daha beş.
Evet. Evet. Birler basamağının altına yazdım.
beş, iki daha yedi.
Evet. Onu da onlar basamağının altına yazdım.
yetmiş beş cevabını bulmuş olduk.
Cevabımız yetmiş beş. kırk yedi ile otuz bir sayısını toplayalım. Evet. Birler basamağından başladım.
yedi, bir daha sekiz.
Evet.
dört ile üç toplarım yedi.
Altına yazarım.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi bu soruda diğerlerinde de çok merak etmiştim aslında ama soramamıştım.
Hı hı.
Şimdi sormak istiyorum.
Evet.
otuz bir sayısını yukarı yazsak, kırk yediyi de aşağı yazsak sonuç değişir mi?
Evet. Hemen bakalım.
Bence değişir gibi sanki.
Değişir mi? Bakalım. Şimdi şu aşağı işlemi yapabilirim. otuz bir sayısını üste yazalım dedik. kırk yedi sayısında altına yazdım. Yine aynı basamaklar alt alta mı?
Evet.
Evet. Bakalım.
Sanki daha büyük bir sayı çıkar.
Acaba.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Hemen toplayalım ve sonucu bakalım. Bence şaşıracaksın.
Bakalım.
Evet, nereden başlıyoruz yine? Birler basamağında.
bir ile yediyi toplayacağım. sekiz.
Hemen bir yedi daha ya da yedi bir daha sekiz. Birler basamağının altına yazdım bulduğum sonucu.
İki sayının birler basamağı da sekiz. Ama ben yanılacak mıyım yoksa bilmiyorum.
Bakalım.
Emin değilim.
Onlar basamağına geldim. üç ile dördü topluyorum. dördün üzerine üçü saydım. Evet.
Bilmiyorum. Yani
dört, üç tane yaptı. yedi.
yedi, evet, ben yanılmışım.
Sonucumuza bakalım. yetmiş sekiz ve yetmiş sekiz.
O zaman toplananların yeri değiştiğinde sonuç değişmiyor mu?
Evet. Birinci toplanan kırk yedi.
İkinci toplanan.
İkinci toplanan.
Anladım.
kırk yedi burada birinci toplanandı. otuz bir de ikinci toplanandı.
İkinci toplanandı.
Peki biz ne yaptık? Aşağıda yerlerini değiştirdik.
Tam tersini yaptık.
Sonucumuz yine aynı.
Aynı oldu.
Evet, o zaman ne diyebiliriz çocuklar? Toplama işleminde toplananların yeri değiştiği zaman sonuç değişmez.
Benim gibi bunu yanlış bilmemelisiniz. Doğrusunu öğrenmelisiniz. O zaman ben de şimdi doğrusunu öğrenmiş oldum.
Evet, harika. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.